Burası Çarşamba Tekkesi'nin olduğu yer. Ve o tekkelerin ve zaviyelerin açık olduğu dönemlerde mükemmel bir yer. Rufai tarikatının da aynı zamanda merkezi. Şeyh Mehmet Rufai Hazretleri zaten türbede yatıyor. Şimdi Kurban Nasuhi Baba Valide Atik Camii'ni bitirdikten sonra kalan malzemeyi oraya getiriyor ki oraya bir cami yapsın.
Öyle duymuştum, evet.
Ve bu getiriliyor caminin malzemeleri. Fakat
Dokunma.
Niye?
Atik Valide Hanım'a yanlış bir ifadeyle Mimar Nasuhi'nin malzemeleri çaldığını, başka yere naklettiğini söylüyorlar.
Dokunursan sokar.
Sarayda hırsız mimar olamaz diyerek başının vurulmasını emrediyor.
Tabii öyle.
Çok acı bir hikaye.
Tabii.
Çok acı bir hikaye. Ben de öyle duymuştum da.
Başının vurulmasını emrediyor ve cellat bunun boynunu kılıçla kesiyor.
Şöyle başlayalım sen.
Hı hı.
Kesiyor. Tam demek ki şey yapamamış.
Allah Allah. Hocam.
Şeyin elinden, cellatın elinden kurtulmuş. Mimar Hazretleri diyelim, o kadar değerli bir insan.
Kurban evet.
Oradan gelmiş.
Kurbanı geldi.
Şimdi tabii hal böyle olunca oradan tam caminin avlusuna kadar gelmiş ve orada şehit olmuş.
Kerameti hocam. Allah.
Bilahare Atik Valide olayın aslını öğrenince bu caminin yapılıp ikmal edilmesini emretmiş ve onun adına Kurban Nasuhi Baba Camii olarak inşa edilmiş.
Yavaş yavaş.
Minaresi şerefeden aşağısı 1468 tarihlidir. Tabii yani yapıldığı tarihten beri minaresi duruyor.
Bizim camiyle beraber yapmışlar değil mi hocam?
Temelini bas.
İki cami.
Tabii.
Bizim de oradan arta kalan malzemeyle yapılmış.
Yani aşağı yukarı evet.
Hazim, Hazim, Hazim.
Hocam.